YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dev gibi kabaran, yumuşacık, harika bir bazlama tarifim olacak. Bu tarifimde bazlamanızın yumuşak olmaması, kıvamlı olmaması imkansız. Dediğim püf noktalara uyarsanız %100 sonuç alacaksınız. Her zaman olduğu gibi lezzet garantisi vererek sizleri çok bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Bazlama hamurunun içerisine kullanmak için 5 adet patatesi soydum. Daha sonra küp küp doğrayarak patatesleri haşlayacağım. Patates bazlamamızın içerisinde hem yumuşaklık hem lezzet katacaktır. Dilerseniz patates yerine süt de kullanabilirsiniz. Dilerseniz patatesleri tüm olarak da haşlayıp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ama küp küp doğradığımızda bu şekilde çok kolay bir şekilde haşlanıyor. Blender'dan geçirdiğimizde de kıvamı güzel oluyor. Ve haşlanan patatesleri blender'dan çekiyorum. Çorba kıvamında, yani çorba kıvamından bir tık daha koyu olması bizim için yeterli olacaktır. Çok fazla katı olmasın. Aksi takdirde hamurun içerisinde bazlama pişerken patlama yapabilir. Kıvamı aynı bu şekilde olması lazım. Şimdi hamurumuzu bu hazırladığımız patates püresiyle yoğuracağız. Patates püresini biraz soğuttum. Sıcak sıcak yapmayın. Biraz soğuk olsun, ilk sıcaklığı çıksın. İlk sıcaklığı çıkan patates püresinin içerisine aldığı kadar un ekleyeceğiz. Ben yine kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Önce spatula ile karıştırıyorum. Ununu az azar ekliyorum. Hamur ağırlaşmaya başlayınca elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu aşamada gördüğünüz gibi hamur ağırlaştı. Ama patates unu çok çeker. Bunu belirtmek istiyorum. Bol miktarda yanınıza un alın. Ama çok fazla eklemeyelim. Hamurunuz böyle katı kıvamlı bir hamur olmayacak. Çünkü bazlama hamuru olabildiğince yumuşak, gevşek kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Çünkü hamurumuz o şekilde olursa bazlamamız hem yumuşak olur hem de piştiğinde böyle dev gibi kabarır. Videomun ilerleyen dakikalarında da göreceksiniz. Ocakta nasıl dev gibi kabardığını sizler için detaylı bir şekilde paylaştım.
Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve bu aşamada gördüğünüz gibi tıpkı hamuru çırparcasına yoğuruyorum. Bütün hamur işlerinde olduğu gibi hamuru yoğurmak çok önemlidir. Toplamında 10 dakika boyunca yoğurdum. Yoğurduğum hamurun üzerine biraz yağ sürüyorum. Çünkü kabardığında üzerine kapattığım örtünün ya da streç filmin üzerine yapışmasını istemiyorum. Siz yağ yerine unlayabilirsiniz. Üzerine kesinlikle naylon poşet ya da cam bir kapak kapatın. Hamurunuz bu şekilde çok daha hızlı ve çok daha güzel bir şekilde mayalanacaktır. Ve aradan 40 dakika geçti. 40 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi hamur iki katına ulaştı. Ve üzerine sürdüğümüz sıvı yağ sayesinde hiçbir şekilde streç filme yapışmadı. Mayalanan hamuru bu şekilde gazına alıyorum. Bu çok önemli bir aşama. Lütfen mayaladığınızda bütün hamur işlerinde geçerlidir. Hamurun gazını alın. Aksi takdirde ne yaparsanız yapın hazırladığınız hamur işleri maya kokacaktır. Gördüğünüz gibi kıvamı oldukça yapışkan ve akışkan kıvamlı bir bazlama hamuru. Bu aşamada bolca undan yardım alabilirsiniz. Undan yardım alarak bazlamayı pişireceğim tavaya göre boyutlarını hazırlıyorum. İsterseniz daha büyük ya da daha küçük olarak da bezelere bölebilirsiniz. Bezelere böldükten sonra pamuklu bir bezin üzerinde bazlamalarınıza yer mayası aldırmanız lazım. Bu çok önemli bir aşamadır. Bezelere böldükten sonra en az 20 dakika boyunca yer mayası alması lazım. Tepsi mayası da diyebiliriz buna. Aynı yöntemle bütün bezelerimi hazırladım. Şimdi dinlenen ilk bezemi alıyorum. Bu aşamada bir spatuladan ya da bir hamur kesici aletten yardım alabilirsiniz. Hafif un seperek elimle ileri geri hareketlerle bezeyi büyütüyorum. Ve bu aşamada üzerine merdanenin tamamen ağırlığınca, yani elimle bastırmıyorum. Merdanenin ağırlığınca ileri geri hareketlerle bazlama hamurunu büyütüyorum. Çok fazla inceltmeyin, çok da kalın olmasın. İstediğim boyuta geldikten sonra tekrardan bir spatula yardımıyla yuvarlak bir form vermek adına kenarlarını bu şekilde toparlıyorum.
Ve daha önceden tavamı ocakta ısıtmıştım. Sıcak olan tavaya hemen hazırladığım bezeyi ekliyorum. Burada ileri geri hareketlerle çevire çevire bazlamayı pişiriyorum. Bu aşama çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz, bu şekilde çevirdiğim için hemen bir ucundan kabarmaya başladı. Önce ilk bezeyi atıyoruz. Bir tarafı böyle üstü balon balon olduktan sonra diğer tarafını çeviriyoruz ve ileri geri hareketlerle pişirmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi dev gibi kabardı. Bu yöntemle bazlamalarınızın içerisinin hamur kalması mümkün değil ve bütün yöntemle bazlamaları pişirdim. Sıcak bazlamanın üzerine tereyağı sürerek servis yapabilirsiniz. Gerçekten o şekilde çok lezzetli oluyor. Özellikle çocuklar bu tarz tarifleri çok seviyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık, puf puf kabardı. İçerisinde hiçbir şekilde hamurlaşma olmadı. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eğer takıldığınız bir konu ya da bir ayrıntı varsa benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Sizler bu güzel bazlamaların kıvamına, görüntüsüne, dokusuna bakarken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Tarifimi, videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tarifimle tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.